sevgili Musab e, o farklı bir ifadeyle eee bize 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 bir şeyler hatırlatacak. Musab dinleyelim seni. Hoş geldin öncelikle. Hadi bakalım. Hoş bulduk. Kalkmama izin var mı? Tamam. Ya track değilim var Beslen iman Allah Allah Her yer ihtilaf Şer ve istilah Bence bir liman Allah Allah Gerçekte kitapta yazılı bu Kur'an Dur bak burada Çift flow mus'ab Anlatır hak kitap Yalan ve hakikat Cebası tarikat Allah Allah Sana yok az derler Böyle olmaz derler Onlar gibi düşünmedikçe çoban derler biz Müslümanız, düşüncemiz hüsnü zandır Bak istediğin güçle saldır, biz Rabb'e müptelayız İşimde, Allah, dilimde, Allah, zikrimde, Allah, fikrimde, Allah Hakkımda, Allah, aşkımda, Allah, aslımda, Allah, kanımda, Allah Hasbi, Rabbi, Cellallah nefse ikamet hem de tek çare Allah Allah bu hayat intihan şeytandan intikam sayısız iltifat Allah Allah güvendiğin dağlara kar ya bakan Allah asla seni satmaz düşünce kalkmalısın şükürle kalmalısın desine kalp atışın Allah Allah Günahla esti yerler, daha gençsin derler Bu hayat basamakları, çürük merdivenler Senden bir istirham, devamlı istiğfar Gereken irtiba Allah Allah işimde, Allah Dilimde Allah Zikrimde Allah Fikrimde Allah Hakkımda Allah. Allah. Allah Aşkımda Allah, Allah. aslında, Allah. Allah Kanımda Allah Hasbi Rabbi محمد صلى الله Evet. Teşekkür ediyoruz sevgili Musab. Musab'ın e, gerçekten kendi formatında e, çok başarılı ve Avrupa'da kalıyor Musab. E, Musab sen hangi şehirde kalıyordun? Doymitsler'de kalıyorum hocam. Hamburg ile Kiel arası. Tamam. Hamburg. Ee, geçenlerde de görüşmüştük kısa bir süre önce. Ee, Musab sağ olsun bizi kırmadı geldi. Teşekkür ediyorum. Allah hayırlı versin. Ben teşekkür ediyorum hocam. Allah sizlerden razı olsun. Tamam. Bu hizmetlerinin devamını bekliyoruz inşallah. Ee, efendim bir soru daha alabiliriz sanıyorum. Ee, en azından.